İkinci araba olarak iki bin yirmi Z dört ya da iki bin on beş model S L K üç yüz A M G boyun bir doksan hangisini önerirsiniz? Şu Z dörde göre daha eski nesil bir araba. Hatta S L K'ydı, sonra S L C oldu. Bu arabanın S L C haliyle ve bir nokta altı turbo motoruyla Steer Türkiye üzerinde videosu var. İsterseniz izleyebilirsiniz. E bu tabii iki litre, iki yüz kırk beş beygir. M iki yüz yetmiş dördün iki litre hali. dokuz G-Tronic var. Bunların arasından Z dört çok daha modern bir otomobil. Özellikle iç mekan teknolojisi ve kalitesi olarak S L K'dan çok daha ileri düzey. B kırk sekiz motor var. B kırk sekiz motor da zaten M iki yüz yetmiş dörde göre çok daha performanslı ve bir o kadar sorunsuz bir motor. M iki yüz yetmiş dört de büyük oranda sorunsuzdur da termostat sorunu ve crank mili sensör arızası gibi bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor. Z dört bir sürücü otomobili değil, direksiyon hissi bakımından zayıf. Daha ziyade düz yolda gazlama arabası ama virajlardaki o geleneksel analog sürüş keyfinin çok büyük oranda beklemiyorsan fiyatının karşılığını büyük oranda veren bir araba. Bir de tabii Z F sekiz E P ile geliyor. Z F sekiz E P'de tabii ki şunda gelen dokuz G-Tronic'ten çok daha iyi bir şanzıman. Neyse, evet, bunların arasından Z dört. Ama mutlaka almadan önce içine oturup bir sığacak mısın, sığmayacak mısın kontrol etmen lazım.